Bugün M&M'li Blondies yapacağız. Evet, Blondies nedir? Öncelikle ondan başlayalım.
Öncelikle senin neden gömlekli olduğundan başlayalım.
Bugün flörtöz bir günümdeyim ve yakışıklı görünmek istedim. Ondan dolayı da gömlek giydim. Çünkü şimdi anlatacağım sebeplerinden birini de. Şimdi Brownie ismi esmerlikten geliyor. İçinde çikolata olduğu için. Aslında tarz olarak içinde çikolata olmayan, daha doğrusu kakao olmayan bir brownie yapacağız diyebiliriz. Ondan dolayı da brownie esmer, blondie sarışın. Çünkü en sonunda alacağımız bir sarışın var. Ben de sarışınlardan hoşlandığım için bugün gömlek giydim. O yüzden herkesin kendi kalbindeki unutamadığı sarışına gelen bir video olsun. Şimdi başlıyorum. Şimdi burada 2 su bardağı şekerim, 2 su bardağı unum var. Gramajları merak ediyorsanız altta bunu görmeniz mümkün. 225 gram tereyağım var. Bu da 250 gramlık bir tereyağı paketinden işte 1,5 yemek kaşığı falan alırsanız yaklaşık öyle bir şeye gelirsiniz. Evinize eğer tartı yok ise. Burada hepimizin çok sevdiği M&M'ler var. Ben M&M'in sadece fıstıklısını seviyorum. Fıstıksızını seviyorum, pardon, boşunu seviyorum. Bir de damla çikolatam var. Yani yine bu aslında çikolatalı bir şey yapmaya devam edeceğiz. Öncelikle şöyle başlıyoruz. Tereyağını biraz, biraz değil tamamını eriteceğim. Hatta biraz da kızartacağım. Esmer bir şey vereceğim. Ama ocağın fişi takılı değil. Hadi bakalım bu erisin. Ondan sonra beraber olalım. Evet, yağımız tamamen eridi. Böyle biraz da renk almasını, hani böyle mantının üzerine yağ yakılır ya, öyle olmasını istiyorum. O olduktan sonra ocaktan alacağım. Evet, koku ve görüntü itibariyle yağımızı biraz esmerleştirdik. Şimdi artık yağımızı kaba alabilirim. Maşallah. Evet, şöyle göstereyim yağı. Bir yanıklık söz konusu. Bir yakından baksana Ahmet. Evet, öncelikle şekerimi koydum. Şimdi şekerle yağı bir şöyle güzel Şimdi şöyle bir serçe parmakla bakıyorum. Çok da sıcak olmasını istemiyorum. Neden? Çünkü yumurta atacağız ya içine. Yumurtaların pişmesini istemiyoruz. Yumurtalarımızın pişmesini istemediğimiz için yumurtaların pişmeyeceği, yani elimize sokabileceğimiz bir sıcaklığa gelmesini istiyoruz. 3 tane yumurta artı 2 tane yumurtanın sarısı. Ben biliyorsun ki her zaman olduğu gibi yumurtayı elimle ayıracağım. Maşallah yumurtanın da sarısı yok gibi bir şey. Şuraya bak. Neyse, şaka bir yana, yani çok gerçekten yumurtaların küçük boy çıkmış olması çok bizim planımızı değiştirmeyecek. O yüzden yumurtası Umut'un küçüktü, bizim de küçük yumurtaya mı ihtiyacımız var falan gibi düşünmeyin. Klasik bir keki çırpar gibi yumurtaları da tereyağı ve şekerle homojenize ediyorum. Vanilya kullanacağım içinde. Yaklaşık bir yemek kaşığı kadar. Siz bir yemek kaşığı koyun. Of, çok güzel koktu.
Bayılacağım şimdi.
Çok güzel koktu. Unumun içine de bir tutam tuz ekledim. Şimdi bunun orijinal tarifinde şunu göstereyim size. Orijinal tarifinde flaky sea salt olarak bahsediyor. Flaky sea salt nedir? Aslında size şöyle tarif edeyim. Nusret tuzu. Nusret'in şu garip bir hareketi var ya. Onu yaptığı tuzu üzerine serperek servis ediliyor. Yani çok Amerikan bir tarif. Amerikalılar tuzluların içine tatlı da kullandığı için, pardon, tatlının içinde de tuzlu kullandığı için sevdikleri bir şey. Ben sadece deneme amaçlı bunu da koydum buraya. Yine her zamanki gibi unumuzu eleme usulü. Bayağı yolda yarıladık, hatta yarısını geçtik bile diyebiliriz. Bence bayağı homojen oldu. Koku zaten Ahmet'in kamerası eritti. Evet, kıvamdan gayet memnunum. Şimdi bir paket damla çikolatası içine döktüm. M&M'in bir paketini de döktüm. Şimdi M&M'in paketinin ikincisinin yarısını da döktüm. Şimdi güzelce M&M'lerimi ve damla çikolatalarımı da. Ben de çikolata diyorum ha. Çikolata demiyorum yani. Evet, bu artık fırın kabına almaya hazır hale geldi. Ben buraları bir iyice toplayayım. Fırın kabına alma noktasına gelelim. Evet, şimdi fırın kabının, yani normalde bütün fırınların hemen hemen tepsilerinin boyları aynıdır. Fırın tepsisinin yarı boyunda bir tepsiye ihtiyacımız olacak. Çünkü malzeme belli bir şişkinlikte, çok kabaran bir şey hazırlamadık zaten. İçinin yumuşak olmasını istiyoruz. Tam olarak bir brownie hazırlıyoruz aslında. Dediğim gibi sadece rengi farklı olduğu için blondie. Tepsimizi aldık. Sırada ne var?
Söylemeyeceğim. Söylemeyeceğim. Efendim şakaları çok abarttın da her seferinde aynı şakayı yapıyorsun falan diye şeyler oldu. Tamam söyle, böyle iyi mi? Şey vardı ya, Cezene'nin bir tane şeyi somurtarak video çekiyor böyle daha mı iyi diye. Evet, şimdi bana hep soranlar oluyor. Yağlı kağıdı koymadan önce de yağı neden tepsiye sıkıyorsun diye. Yani böyle durumlarda gözden kaçırabilirsiniz. Bakın burada benim yağlı kağıdım yarıldı mesela. Ama bir yapışma riski olmayacak. Çünkü altına da yağ sıktım. Bir de üzerine şöyle bir güzel yağlamasını yapıyorum. Fırın 180 derecede fırın kabına yerleşsin diye bunu böyle sert şekilde tezgaha vuruyorum. Gördüğünüz gibi şöyle bir eşit olarak dağılım söz konusu oldu. Şimdi M&M'leri saklamıştık. Neden saklamıştık? Üzerinde şöyle böyle şey yapamayacağız. Haydi bakalım fırına giriyor. Evet, fırınımıza koyduk. Fırınımız bu arada baştan ısıtmıştık. 180 derecedeydi. Yaklaşık böyle 20. dakikaya kadar bekleyeceğim. 20. dakikada bir kontrol edeceğim nedir durum diye. Ondan sonra da yani 25 dakikaya kadar yolu var. 180 derece olduğu için iddialı değilim. Daha erken alacağım konusunda bir 20. dakikada görüşelim bakalım. Ben buraları topluyorum. Artık kekimi, blondimi, sarışınımı bekliyorum. Evet, 25 dakika, tam tamına 25 dakika oldu. Ben artık blondie'yi alıyorum. Bunun biraz daha kabın sıcaklığıyla pişmeye devam etmesi için kabın içerisinde bırakıyorum. 20 dakika bekliyorum. 20 dakikam geçsin. Ondan sonra blondie ile baş başa kalacağız.
Evet, fotoğraf çekiminden de sonra artık yine sizlerle tadım için beraberiz. Çok güzel bir sarışın var masanın üstünde. Yok, öyle demeyeyim. Bir de tadına bakalım şimdi. Evet. Oğlum. Şeyi çok iyi, böyle insanın çenesinin kaslarının canlı olduğunu gösteriyor ya. İnanılmaz bir şey yani. İyi ki bu tarifi gönlümüzdeki sarışınlara ithaf etmişiz. Çünkü gerçekten hak eden harika bir blondie tarifi. Brownie yapmaktan sıkıldıysanız bir de bunu deneyin. Tatlı bir tarif oldu. Güzel, kahkahalı, şen günlerde tekrar görüşmek üzere. Ben artık kaçıyorum. Görüşürüz. Kenarları çok güzel.